Deniz Yıldızı dizisinin setinde tanışıp evlenen Begüm Topçu ile Cantuğ Turay çiftinden bebek müjdesi geldi. Begüm Topçu ikinci çocuğuna hamile olduğunu açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Önce Fox TV, daha sonra Star TV, son olarak da Show TV ekranlarında tam 7 sezon boyunca izlediğimiz Deniz Yıldızı, belki de günlük yayınlanan en uzun soluklu dizilerden biriydi. Kadrosunda popüler isimler yer almasa da seyirci 2009 ila 2015 yılları arasında severek izlemişti. Aile, drama ve gençlik türündeki bu dizinin başrollerinde ilk zamanlar Deniz ve Mert karakterlerine hayat veren Güneş Emir ve Koray Erkök oynuyordu fakat 3. sezonda kadrodan çıkarılmıştı. Dizide birbirlerine aşık olan Begüm Topçu, Banu ve Cantuğ Turay, Melih da gerçek hayatta sevgili olmuştu. Dizi devam ederken de 2014 yılında bu güzel çiftimiz hayatlarını birleştirmişti. 2017 yılında da Masal ismini verdikleri dünyalar güzeli bir kız çocukları oldu. Oyunculuğu bıraktıklarını düşünülse de Begüm Topçu ile Cantuğ Turay'dan müjdeli haber geldi. Oyuncu Begüm Topçu ikinci çocuğuna 3 aylık hamile olduğunu açıkladı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.